Kayseri'nin Pınarbaşı ilçesinde etkili olan sağanak yağışın ardından bir mahallede yaşanan sel hasara yol açtı. İlçeye bağlı yüz yetmiş nüfuslu Olukkaya mahallesinde etkili olan yağış sele neden oldu. Su baskını nedeniyle ev ve ahırlar su altında kalırken küçükbaş hayvanlarsa telef oldu. Vatandaşlar ev ve ahırlarının önündeki çamur birikintilerini temizledi.
Bizim ahırlar bütün battı. Arpa, koyun, ineklerin arpaları ıslandı. O tarafa giremiyor. Balyamız vardı bahçede, onlar ıslandı. Bir şey kalmadı.
İki üç tane koyunum telef oldu. üç yüz koyun vardı burada, kuzu koyun, üç yüz seneden iki tane telef oldu. Gene çocukların canı sağ olsun.
Sel baskınının ardından ilçe kaymakam vekili İbrahim Gökmen mahallede incelemelerde bulundu. Jandarma ekipleri mağdur olan vatandaşların evlerini tahliye ederken belediye ekipleri bölgede çalışma yaptı. Mahalledeki zarar tespit çalışmaları sürüyor.